TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Zonguldak Kömürspor'a karşı yapılan saldırılara tepkiler çığ gibi büyüyor. 1-0 Vanspor'un kazandığı maçın ardından Vanspor Kulüp Başkanı Feyat Kıyak'ın Zonguldak Kömürspor odasına girerek kaleci Egemen ve futbolcu Nuri'yi darp edip silah çekmesi büyük tepkilere neden oldu. AK Parti Zonguldak Milletvekili Muammer Avcı yaşananlara tepki göstererek kimse Zonguldak Kömürspor'a el uzatamaz dedi. Avcı tepkisini şu şekilde dile getirdi. Zonguldakların sevdası, işçinin milli takımı, şehrimizin markası Zonguldak Kömürspor'umuzun 01.10.2023 tarihinde cennet ülkemizin kadim şehri Van'da oynadığı müsabakada ev sahibi takım Van Spor Futbol Kulübü tarafından sporla bağdaşmayacak sportmenlik dışı davranışlar sergilenmiş, oyuncularımızın can güvenliği tehlikeye girmiştir. Kulübümüzden yapılan açıklamaya istinaden soyunma odasına kadar varan olaylar, sporun dostluk ve kardeşlik ruhuna zarar verdiği gibi eminim ki Zonguldak Kömürsporlar kadar Van Sporlu kardeşlerimizi de üzmüştür. 2011 yılında Zonguldaklı madencilerin Van depremi sonrası arama kurtarma çalışmalarında yaptıkları görevle iki kentin arasında oluşan kardeşlik hukukuna birkaç kendini bilmez sorumsuz yöneticinin davranışları asla gölge düşüremez. Hepimize üzüntüye sebebiyet veren şiddet olaylarının araştırılması, ilgili kişilerin TFF nezdinde PFDK'dan cezalandırılması için konunun sonuna kadar takipçisi olacağımı belirtmek istiyorum. Sporun dostluk ruhuna zarar verecek bu tür olayların tekrar yaşanmaması dileğiyle takımımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ayrıca lacivert kırmızı renklere gönül vermiş tüm taraftarlarımızı 8 Ekim Pazar günü oynayacağımız İdman Yurdu maçında Karaelmas Stadında işçinin milli takımı Zonguldak Kömürspor'a destek vermeye davet ediyorum.